Bir şey iletmek isterim.
Bugüne kadar en çok etkilendiğiniz sahne hangisiydi, bana bir söyler misiniz?
Evet. Yani yedi kişiden bir kişi izliyorsa eğer bunun cevabını verebilir bize.
Hangisi?
Almanya'da hava bayağı sıcak. Bunaltıcı bir şey.
Sağ.
Evet, burası da felaket.
Evet, burası da fena.
Benim ben... Aa, Almanya'da mı izliyorlar bizi?
Evet.
Aha, ya sen ne sanıyorsun?
Ben öyle dedim diye mi yazmış onu? Ananın yağı.
<laughs>
Ah ya Allah seni kahretmesin abi.
<laughs> Ve Allah Allah ya. Vallahi çok ilginç ya.
Ya oğlum niye bu kadar ilginç?
Almanya'ya selamlar.
Sen teknolojiden bu kadar zaten uzak mısın ya? Yani böyle bir şeyin olabileceğini düşünmüyor musun yani mesela?
Görevimiz tehlike. Göre, görevimiz tehlike beş gibi. Bilim kurgu gibi.
Bu bölümü de izleyin.
Teşekkür ederiz.
Bu bölüm gerçekten çok özel ve çok güzel bir bölüm.
Evet. otuz dördüncü olduk arkadaşlar. Haftaya ilk ona gireceğiz.
Aynen, reytinglerde yükselmeye başladık.
Rating.
Ranting.
Rating? Ben en azından teleskop demiyorum.
Ba
Sen rating diye. Rating. <laughs>
<laughs>
Abi nerede çıkacağız biz ya?